Bugün annem için soğan suyu yapıyoruz. Malzemelerimiz bir soğan, bir bardak su. Şimdi soğanımızı çok güzel yıkayacağız. Yıka, yıkadığımız soğanı kabuklarla dörde bölüyoruz. Bir bardak su ekliyoruz. Altını açıyoruz. Tam beş dakika kaynatıyoruz. beş dakika sonra altını kapatıyoruz. Kapa kapatıp on dakika bekletiyoruz. on dakika sonra süzüyoruz. Annem bu soğan suyu çok sever. Sabahları aç karnına içilir. Afiyet şifa olsun.